Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere linksmart Fresh boyun fanını inceleyeceğiz ve tanıtacağız. Bim ürünlerinde satışa çıkarıldı. Aynı zamanda internette de satılıyor. Yani BİM'deki satış fiyatı otuz lira. İnternet üzerinde ise seksen lira ile yüz lira fiyat aralığında satılan bir ürün. üç yüz altmış derece dönüyor. üç farklı hız ayarı var. Kolay taşınabilir. U S B'den şarj oluyor. Şimdi arkasına da böyle resimler falan koymuşlar işte. Evde, ofiste, sporda, seyahatte. Mesela evde kadın, ofiste kadın, sporda erkek, seyahatte erkek. Erkekler hep güzel şeyleri sunmuşlar. Kadınlar hep böyle farklı. Kampta kim? Kamp boş. Çadırın içindeler. Neyse, o kısmı bizi ilgilendirmiyor. Şimdi hemen açalım kutumuzu. Bir adet ürün çıktı. Kullanım kılavuzu ve şarj. Kullanım kılavuzlarından hep kıl kapıyorum. O yüzden benim için kullanım kılavuzu. Bunları okudukça kıllanıyoruz. Şimdi merhaba demiş, paket içeri demiş. Bu arada ben bunu okudum zaten. Güvenlik ve kullanım uyarılarından bahsetmiş. Ürün işlerinden bahsetmiş, temel bilgilerinden bahsetmiş, garantisi falan filan var. Temel bilgileri: ürün boyutu yüz doksan çarpı üç yüz yirmi çarpı otuz milimetre. Voltaj D C beş volt, bir amper maksimum. Pil kapasitesi bin iki yüz mAh, çalışma süresi iki saat, şarj süresi bir saat, ağırlık yüz seksen beş gram. Şimdi kullanım kılavuzundan da kurtulalım. Bu da burada dursun. Elime ilk aldığımda hissettiğim şey, yani malzeme kalitesi kötü, iyi değil. P V C. Bakın şurada da zaten böyle yamuk yumukluklar var. Hani bunu seksen lira doksan liraya alanlar nasıl alıyor bilmiyorum. Tırnağım takılıyor. U S B şarj için kabloyu takalım mesela. Evet, kablomuz oldu yerine. Biraz zor çıkıyor ama olsun. Şu bölge sabit, oynamıyor. Bu bölge ise oynuyor. Bakın böyle ayarlıyorsunuz. Şurada bir ışık konumlandırmışlar. U S B şarj yerimiz var. Ayrıca burada bir tuş var. Bu kadar zaten. Burada da pilimiz var. Bu tuşa bastığımızda tahminim, öyle düşünüyorum, bunlar çalışacak. Bakalım. Evet. Aynen bildim. Bir daha bastığınızda kademesi arttı, hızlandı. Ses de arttı. Bir daha bastığınızda en üst seviyeye ulaştı sesimiz. Buradan güzel hava üflüyor. Soğuk hava üflüyor. Güzel o açıdan.
Ülkemizde dört mevsim yaşanıyor. Sıcak yerlerimiz var, soğuk yerlerimiz var. Sıcak, aşırı sıcak yerlerimiz var. Diyarbakır, Adana, Antep, Urfa, İzmir, işte gelelim bu taraflara Kıbrıs, Mersin, Antalya, böyle gidiyor. Ciddi sıcak. Klima falan fayda ediyor. Tabii ki eder klima ama vantilatör fayda etmiyor. Şimdi mesela vantilatörü açtığınız evde vantilatörü kulağınızın altına, yani boynunuza taktığınızı düşünün. Bu da öyle bir şey. Yani boynunuzda vantilatör taşıdığınızı düşünün. Takması oldukça basit. Burayı ayırıyorsunuz. Buradan boynunuza böyle geçiriyorsunuz. Tasma gibi. yüz seksen beş gram olması ileride bu ağırlığı hissedeceğiniz manasına geliyor. Çünkü boynunuza taktınız. Mesela ben taktım. Yani şu anda sıkıntı yok. Ama iki saat kullanacaksınız veya bir saat kullanacaksınız. Bastınız tuşa. Güzel üflüyor. Kademeyi arttıralım. Gayet iyi, başarılı. Bu ses bir süre sonra sizi rahatsız edebilir. Beni eder. Çünkü bayağı bildiğin fan sesi var. Bayağı dönüyor. Soft bir görüntüsü var ama bununla mesela dışarı çıkıp gezinemem ben. Hani bunu takmışım dışarıda geziyorum falan. Bir tarafına da kulaklık takmışsınız mesela, Bluetooth kulaklık. Müzik dinliyorsunuz, bir yandan mı çalışıyor? Komik olur, uzaylı gibi ama takılabilir. Takanlarda bir şey demiyorum. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Mesela bu kitapçıkla ilgili kıl olduğum bir nokta, ya bunun sağlığa etkileri belirtilmemiş. Yani bunu uzun süre kullandığınızda boyun kaslarınız zarar görür mü? Fıtık olur musunuz? Felç geçirir misiniz? Uzun saçlı insanlar, yani kadın olsun erkek olsun, saçları buraya kaçarsa ne olur? Yani saçınız buraya girdi mesela, çünkü delikli, el giriyor. Çocuk eli de girer. Onu yazmış. Çocuklara vermeyin demiş. Ama saç girdi ne olacak arkadaş? Bununla ilgili bir sürü video var biliyorsunuz. Saçı maçı maşaya karışanlar, fana karışanlar oluyor yani. Buna da saç girmesi gayet doğal bir şey. Bunu mesela böyle taktınız, saçınızı şöyle attınız mesela, lap diye buraya düştü. Veya işte şöyle kullandınız tersten, sırtınız yandı, sırtınıza kullandınız. Bunlar hep olabilecek riskler. Bilmiyorum, bunları belirtmemişler. Hani saçım uzun olsa, uzunu boş ver, saçım olsa bunu kullanır mıyım bilmiyorum. Ancak işe yarıyor mu cihaz? Yani yarıyor, evet. Bir serinlik veriyor, bir soğukluk veriyor. Güzel. Ama ben bunu mesela bilgisayar standı olarak kullanabilirim. Şöyle koyarım. Bilgisayarın altına, üstüne, yanına fark etmez. Şöyle. Hatta ellerime de kullanabilirim. Şu şekilde. Çalışırken tık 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 tık. Bu mantıkla kullanabilirim. Mesela buna iki tane daha fan taksalarmış drone olacakmış. Böyle uçarmış. Yani. <laughs> Alanları var bu ürünü. Bir tanesi de benim. Ama ben incelemek için aldım. Çünkü kanalımda Bim ürünleri oldukça var. İzliyorum, inceliyorum, yayınlıyorum. Bu da onlardan birisi. Dolayısıyla bu da olsun istedim. Hani normalde alır mıydım? Ben almazdım. Alana da bir şey demiyorum.
Çok dikkatli kullanırsanız bir sıkıntı yok. Bir de mesela bu malzemeyi ben sökeceğim arkadaşlar. Dağıtacağım bütün parçalarına. Bunu da bir video çekip kanalımda yayınlayacağım. Onu da izlersiniz. Neler varmış içinde çok merak ediyorum. Göreceğiz. Tekrar da toplayacağım tabii ki. Ben dağıtıp parçalayıp çöpe atan bir adam değilim. Toplarım, kullanırım. Başka şeyler, başka amaçlar için kullanırım. Çünkü içindeki bin iki yüz mahlık pil boş bir şey değil. Benim için çok önemli. Şu fanlar falan. Belki modifiye ederiz bunu. Başka mantıkla kullanabiliriz. Mesela düşünsenize laptopu koydunuz böyle üstüne. Bu da oradan işte sıcak hava veriyor. Şöyle. Olabilir yani. Laptop standı olarak. Şöyle yerden asılı duracak. Ayarlarsınız onu bir şekilde. Tahta mahta. O mantıkla iyi yani. Bilgisayarın pilini de kullanmaz. Ayrıca mesela şu an benim kullandığım fotoğraf makinesi çekim için ısınıyor. Yani fotoğraf makinelerinde olan bir sorun. Isınınca da ısındım ben kapat beni falan vızıklayıp duruyor. Bunu mesela arkasına monte edebilirim. Orayı soğutabilir. Bu sayede daha uzun çekim yapabilirim. Farklı farklı fikirler var aklımda tabii ki. Bakalım zaman ne gösterecek. Şimdi cihazımıza dönelim. Şu mesela şu kısımlar çok güzel oynuyor. Yani mükemmel. Keşke kulaklıklarda da bu sisteme geçseler. Biliyorsunuz mikrofonlarda falan. Kazık gibi ama bu çok rahat ve kolay. Böyle istediğiniz yöne hareket ediyor. Zaten bunu düşünmüşler. Aldın böyle taktın, çevir. İster yüzüne versin, ister boynuna versin, ister döşüne versin. Nereye vermesini istiyorsan versin. Koluna da takabilirsin. Beli ince olanlar beline takabilir mi? Evet. Yani bu kadar beli olan varsa taksın. Soğutur. Bunu bir yere de asabilirsiniz. Asarsınız böyle size üfler falan. Değişik amaçlarla kullanılabilir. Tahminim şurada pil yuvası var. Başka da şey yok. Şu yapraklar ne anlamadım. Buraya yaprak koymuşlar. Serinliği ifade ediyor herhalde yeşil yaprak. Kutu güzel. Kutunun dizaynı da çok güzel. Mesela dikkatimi çeken başka bir husus. Yani ürünle kutu şekil, görüntü olarak benziyor ama kutu daha ciks. Daha ciks. Neyse. Bakın buraya bastığınızda burada ışığınız da yanıyor. Gördüğünüz gibi bir ışık da var burada. Şöyle kıllara geliyor mu? Burada bir kapma söz konusu değil. Bu ürün uzun ömürlü olur mu? Hani uzun süre kullanabilir misiniz? Ya bence olur yani, uzun süre kullanılır. Özellikle size dört yaz falan çıkarır diye düşünüyorum. Sadece yazın kullanmak için. Çünkü yaptığı bir şey yok. Dönüyor, pili var. Pilden de güç gidiyor. Bu şekilde devam ediyor. Böyle bir döngüsü var. Dolayısıyla uzun ömürlü kullanırsınız. Mesela YouTube'da birkaç videosuna denk geldim. Türkçe kaynak yok. Hep böyle uzak doğulu kadınlar almışlar işte bilgisayarın başında takmışlar, kullanıyorlar. Oh ne güzel hayat, ne ala memleket.
Ama işte öyle olmuyor. on saniye, yirmi saniye, on dakika kullan. Ama ondan sonraki uzun süre kullanımlarda sıkıntı verir yani. Sonuçta bunu rüzgar yiyorsunuz ya. Camı, kapıyı, pencereyi açtığınızı düşünsenize. Sürekli rüzgar yiyorsunuz. Bunda da o rüzgarı yiyeceksiniz. Yani bunları, bunlar soru işareti gerçekten. O yüzden bunu alırken, kullanırken dikkatli olun. Gerekirse sorun işin uzmanlarına. Yani bunu fizyoterapistler falan bilir. Fizik tedavi uzmanları, doktorlar. Hocam deyin böyle böyle bir şey var, ne diyorsunuz? En azından bir görüşünü alın. Ancak onun haricinde başka türlü şeyler için kullanılabilir. Mesela telefonunuz ısınıyor ya, bakın ne kadar süper bir fikir geldi aklıma. Şöyle koy, standa koy, buradan oyna mesela. Tık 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 tık. Buradan üflesin yani. Hem telefonun ısınmasın hem elin ısınmasın. P U B G oynayanlar falan var mesela. on numara bakın. Yani düşünün yani başka şeylere yarayabilir bu. Neyse, lafı fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Kanalımı takibe alın. Kanalıma abone olun. Çok sevinirim. Bizim de desteğe ihtiyacımız var. Abuk subuk videolar çekmiyoruz diye boks makinesine yumruk atma falan filan yok ya bizde, işte gülmeme challenge falan. Bir şeyler inceleyip bir şeyler anlatıyoruz. O yüzden abone olur, destek olursanız çok sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.